değerli YouTube kanal izleyicilerim kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not bir başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik aşk dolu kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladım karelerin hepsini beyin sevilen oyuncularımız Hadi Bahim Seyhan ve sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Hiç varsanız değerli izleyicilerim hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cüle cüle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.